Arkadaşlar merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Kargo hazırlıklarıma başladım. Hepsini de çıplak kök yaptım. Ve şimdi birazdan hazırlamaya başlayacağım. Yarın kuryem gelene kadar anca bitiriyorum hazırlıklarımı. İl yazmadım, isim de yazmadım. Sadece satışını gerçekleştirdiğim ürünleri görmenizi istiyorum. Böyle küçük, küçük değil de yani bir türümüz var. 100 TL artı 100 TL altı kargo çıkarmıyorum arkadaşlar. Yani 20 TL'lik bir ürün alıp da 28 TL kargo bedeli ödemenin hiçbir anlamı yok. Ve benim o 20 TL'lik bir üründe karım zaten yok. Koli, koli bantı, elyaf, yani o yüzden hem müşteriye yazık hem bana yazık. Bu özel bir tür olduğu için tek olarak çıkarıyorum ama tek ürün asla çıkarmıyorum arkadaşlar kargoya. Şimdi bir tane de rainbow'umuz var. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi gerçekten çok ama çok güzel. Ve bir tane de Opuntia salmiana'mız var. Bu Opuntia salmiana'nın 3 yıllık bitkimi paylaşarak fideleri satışta 15-20 TL fiyatlarında dedim. 100 kişi ben istiyorum bundan diye Instagram'a yorum atmış. Kargo sayım sadece 3 tane satabildim. Yani bu durumda yorumda ben almak istiyorum diye yorum atanların, fiyat soranların çok da ciddi alıcılar olmadığını ben kendi şahsım adına düşünüyorum. Alacak insan mesaj atıp resmini atıp Leyla Hanım ben bunlara talibim diyor arkadaşlar. Bir de 3 yıllık kocaman bitkime bunu mu 20 TL'ye satıyorsunuz Leyla Hanım diyenler var. Ve kargo parası var mı diyenler var. Zaten artık gördüğünüz gibi bu dallar bana geldikten sonra çıktı. Artık zaten 20 TL'ye falan da vermeyeceğim. Yani indirimli değil, bindirimli fiyatla <laughs> satacağım artık arkadaşlar. Çünkü çok büyüdü bende. Yani 20 TL'ye şu fide, bu son sattığım olsun, haksızlık olur. Gerçekten çiçeği çok ama çok güzel. Açmaya başladı benimkisi, paylaşırım yakında sizlere. Şimdi burada böyle bir kargomuz var. Gördüğünüz gibi 3 kafalı bir Mardi Gras'ımız var arkadaşlar. Çıplak kök yaptım. Bitkilerimiz sağlıklı bitsin. Mor kaktüsümüz var. Mor çiçek açan. Kaç gündür açıyor bu arkadaş. Sonra bir de 3 taneydi. Sonuncusunun satışını gerçekleştirdim. Bu şekilde siyah bir kaktüsümüz var. Diğer kargomuz bu şekilde, ismini şu anda telaffuz edemeyeceğim ama muhteşem ötesi çiçek açan bir arkadaş arkadaşlar, böyle çok güzel. Ve bir tane de mini bir aynumuz var. Mini ağaç dediğimiz. Sonra bir diğer kargomuz yine Mardi Gras satılmıyor satılmıyor diyordum ama bu hafta bayağı bir 3 tane böyle 3 kafalı Mardi Gras satışını gerçekleştirdim arkadaşlar. Böyle bir tane Mardi Gras'ımız ve bir tane de Opuntia Red Velvet'imiz var. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Sonra burada yine bir siyah aynum. Şöyle bakın arkadaşlar, boyuna posuna da maşallah sübhanallah. Şöyle gül kurusu renginde formunda olan bir aynumuz var. Bu şekilde bir aynumuz var ve bu şekilde bir aynumuz var arkadaşlar. Gittiği yere güzellikler, mutluluklar gitsin inşallah. Sağlıklı günlerde, mutlu günlerde büyütün arkadaşlar. Ya biz bu çiçeklerimizle stres atıyoruz. Bunlarla mutlu olmaya çalışıyoruz. Hayat malum çok zor. Çok zor ve sıkıntılı geçiyor. Bunlarla oturmak, konuşmak, sohbet etmek, bunlarla eşliğinde bir çay kahve içmek gerçekten bize çok ama çok iyi geliyor. Bu şekilde bir kivimiz var. Başka bir kargomuzda. Kivilerim maşallah valla çok güzellerdi ve gittiler arkadaşlar ya. Teker teker satıldılar. Kivi her zaman söylüyorum ben ki modası hiçbir zaman geçmeyecek bir sukulent. Bu şekilde bir Mardi Gras'ımız var arkadaşlar. Bir tane Lovely Rose'umuz var. Bir tane moblemiz var. Ve bir tane Granovia'mız var. Granovia'lar uykuya geçti. Benim bir tane, son bir tane kaldı. O da tomurcuk verdi. Duyduğuma göre çiçek açtıktan sonra bu arkadaş ölüyormuş. Sonra bir diğer kargomuz. Bakın yine bir adet kivimiz var. Vallahi gitti ya büyük kivilerim. Ay çok üzüldüm şu anda. <laughs> Bütün büyük kivilerim gitti. Sonra bir tane bebişli bir Albert Barnes'imiz var arkadaşlar. Sonra bir tane Ainum Castello'muz var. Bir diğer kargomuzda da. Ve Dark Vader'ımız var bir tane. Bu şekilde arkadaşlar bir diğer kargomuzda ve brokoli. O bir brokoliymiş. Dilek tutmalı. Kafa inşallah kafana düşer. Neydi bu? <laughs> Reis videosunda akım var ya böyle bir şey. Ay annem sen ne kadar güzelsin böyle ya. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, brokolimiz ve Dark Vader'ımız da İzmir'e doğru gidiyor arkadaşlar. Var mı başka? Hadi bakalım gelsin. Yok, bu kadar. Evet arkadaşlar bu bir tane de burada bir set kargomuz var. Böyle bakın.
Böyle 100 TL'lik bir set kargomuz var. Arkadaşlar bazen böyle hani patron çıldırdı deniliyor ya, çıldırdığım bir anda böyle setler yapabiliyorum. Para kazanç yemin ediyorum yok. Yani şu sette ya para kazanma yok. Aksine zarar var sadece. Ne bileyim bir böyle para dönsün, para gelsin, para gitsin, hareket olsun arkadaşlar. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğeni, yorum valla <laughs> yapın diyemiyorum artık, ilgilenemiyorum çünkü vaktim olmuyor gerçekten yorumlara bakmaya. Yapanlara da, karşılıksız yapanlara da teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda, başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.